Merhaba, bugün Haşimato hastalığı hakkında konuşacağız. Doktor Oktay Metin tarafından. Son yıllarda adını sıkça duyduğumuz Haşimato hastalığı, bağışıklık sisteminin bakteri, virüs, mantar ve parazit gibi vücuda zarar veren antikorları tiroid bezine yönlendirerek yok etmeye çalışmasıdır. Haşimato hastalığı tüm dünyada yaygın olarak görülen hipotiroidinin ve çok başka rahatsızlığın başlıca sebebidir ve ne yazık ki genellikle çok geç teşhis edilir. Haşimato, tiroid bezinin otoimmün, yani kişinin kendi koruma mekanizmasını tiroid dokusunu bir yabancı olarak tanımasıyla ortaya çıkan bir tiroid hastalığıdır. Haşimato, dur bir dakika. Bu durum tiroid hormon fazlalığı yani hipertiroide yol açabilmekle beraber yıllar içinde tiroid hormon yetmezliğine de neden olabilmektedir. Haşimato hastalığı 1912 yılında Japon bilim adamı Akira Haşimato tarafından tamamlandığı için bu ismi almıştır. Tanımlandığı için, özür dilerim, tanımlandığı için bu ismi almıştır. Haşimato hastalığı durumunda vücut tiroid bezini yok etmek için çok miktarda anti-TPO, TPO antikoru ve anti-tiroglobulin <laughs> antikoru üretir. Bu antikorlar tiroid bezine bağlanarak tiroid hücrelerini harap eder. Bu arada tiroid bezine birçok iltihap hücresi birikir. İltihap sonucu tiroid hücreleri tahrip olur ve tiroid hormonu azalmaya başlar. Tiroid bezinin küçülmesiyle ortaya hormon yetmezliği çıkar. İlk dönemde hastada ufak bir guatr ve kanda anti-TPO antikor yüksekliği varken TSH, T3 ve T4 hormonları normaldir. Daha sonra zaman içinde hastalık ilerledikçe önce başlangıç halinde tiroid yetmezliği, sonra tam tiroid yetmezliği gelişir. Belirtileri nelerdir? Hashimoto'yu gösteren bir klinik bulgu yoktur. Haşimato hastalığının oluşturduğu tiroid hormon fazlalığı ve daha sıklıkla Tiroid hormon yetmezliğine bağlı bulgular kişileri doktora görünmektedir. Hashimoto'da görülen belirti ve bulgular hastalığın kendine özgün değildir. En belirgin Hashimoto belirtileri ise şöyledir. Sıklıkla kilo alma, dil kuruluğu, kolay üşüme, yorgunluk, kramplar, seste değişiklik ve kabızlıktır. Bu belirtiler pek çok hastalıkta da görülebileceği için genellikle Hashimoto'yu tespit etmek zordur. Hashimoto belirtilerinden nabız sayısında düşüklük, hareketlerde yavaşlama, unutkanlık, işe odaklanmada zorluk, yavaş konuşma, göz altlarında yüzde şişme, saç dökülmesi, solukluk, iştahsızlık, depresyon, sinirlilik, dilde büyüme, adet düzensizlikleri de hastalarda sıklıkla görünebilir. Sonra abone olup like atmayı unutmayın. Ve daha çok öğrenmek için Oktay Hekim ve daha çok malum ve daha çok öğrenmek için bu sayta bakabilirsiniz. Sonraki videoda görüşürüz.